Merhaba. Bugün sizlerle birlikte Arena of Valor oynuyoruz. Hayır, şarkı gelme lütfen. Dene. Göster, göster. Göster yap. Böyleymiş. Dene. Ben maç istiyorum. Arkadaşlar bu arada o benim resmim değil. Oraya ben bir sansür şöyle arkadaşlar. Başla artık. Ha? Niye olmadı? Ya abi ya. Hı? Geri geri mi? Tövbe, oyun bozuldu. Arena of Valor bu ne? Lan oğlum bu ne? Git. Nereye gideyim manyak? Geri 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 çek. Hadi. Maç yapamıyorum. Arkadaşlar oyunda tam bilmiyorum. Ben başladım gibi bir şey. Önceden oynuyordum da oyunu bir ara silmişim. Hesap kayboldu, o yüzden en baştan başlıyorum. Yani az çok biliyorum bir şeyler. Bu neydi? Bu ne be?
Every time an enemy dies, a pixie gets her
Courage, my friend. Courage.
I will see my destiny.
Bu arada arkadaşlar ben şunu hiç denemedim ama şunu çok seviyorum. O zaman ben şunu mu seçeyim? Tamam dedim. Demiş ha, tamam.
Hadi başladı. Hadi arkadaşlar. Ya ve sen bir başlamadı. 3 dakika 41 saniye oldu da başlana. Adam yok doğru ya. Kendi kaleme dalmaya çalışıyorum.
Just one blade.
Ayağımızla. Sen kimsin be bro? Kaç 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 kaç, bu arada öleceğim. Ya siz çok vurmuyorsunuz hacı. Hacı siz çok vurmuyorsunuz. Ben şöyle her şeyimi bir şuraya bir çaktım. Kaç kaç. <gasps> Canım bayağı az. Arkadaşlar kötü durumdayım.
Death, you never
Lan yengeç.
Just one blade. Thanks, budget cut.
Kaç. Hayır. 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 Ha. Like aha. Ay! Şu özel gücü çok istiyorum ben ya maçın başlığında. Ama o gelince de hiç onu kullanmıyorum. Yani arkadaşım 3 levelde, ben 2'ye yakın levelim, artık ben de 3'üm hakka. Sen benden daha güçlü olabilirsin ama beni yenemezsin. <laughs> Sen kimsin? Bu arada arkadaşlar harita hayır. Ben bu muyum? Yok, ben buradayım, ben değilim. Kaç. Arkadaşlar Arena Of Valor çok iyi bu arada. Siz de indirin.
Arkadaşlar şöyle.
Kapıyı da.
Ben şunu kesmek istiyorum levelim artsın diye. Kesil lan. Sen bana öyle vuramazsın. Bana öyle vuran olmadı. Çünkü vurduğu an gitti. <laughs> Nakidarada maşgızavede. Neyse şarkı söylemeyeceğim. Şunu ikilini alacağım. Sen mi beni yeneceksin? Of, hayır. Harbiden yeneceğim, şekil yapma.
Ninjas are on wing.
Bu arada ben 15 level almak istiyorum. <laughs> Arkadaşlar koş koş.
Just one blade.
Oha, karakter ne hızlı. Burada düşman kıyameti kopuyor herhalde. Ben bu düşmanı yeneceğim. Önceden de bunu yenmeye çalışmıştım, olmamıştı. Ya sen nasıl benden güçlüsün? Sen 6, ben 5. Aramızda bir fark var.
I'm always up to
<laughs> Arkadaşlar karakterimiz. Ay. Ha, like like ha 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 like like hı hı. Bundan like vermeyecektim de öylesine şey yaptım. Oha, nefesimle dokundum telefona.
Just one blade.
Arkadaşlar bakın size bir troll yapayım mı? Al sana, al al al.
Blade goes in.
Aa, dayı özür dilerim dayı. Dayı, dayı özür. Dayı özür dedikçe ne anlıyorsun lan sen? Yenemeyecek belli. Yarım kalbimi zor alıyor.
Siz benim askerlerime mi dalıyorsunuz? Sen de mi lan?
Towards the body.
Dalamazsın. Yo, bir git be. Oy. Arkadaşlar bu niye böyle bayılıyor? Kılıcını bir yere sokuyor sonra düşüyor. Anam shut down diyor. Shut down. Onların bu kulesini al. Benim acilen bu kuleyi almam. 8 levelim acaba o arkadaşım. Aa, o da 8 ama o benden yine de daha güçlü. Ya bir git be. Size bir tokat atarım. Bak 9 levelim. Bak 9 levelim. 9 leveli boşuna mı kastım ben? Arkadaşlar. Şu an onların kalesi daha az. Kaç kaç. Çok kötü vurdu. Şu an canım çok az. Canım az olsa da dalıyorum be. Tamam baba. Bunu da aldık. Artık bizim hedefimiz şu kaleyi almak. Zaten bu kalenin yarım canı yok. Ben gittim dostlar, siz shut diye dalın. Yes! Kazandık. Arkadaşlar işte böyle bir oyun. Proların oyunu. Bu arada arkadaşlar size bir maç gösterebildim. Çünkü video uzun yapamıyorum. Bye bye. Bye.